Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü çekiyoruz. Hemen başlayalım.
Ay ben kalkayım, bir kızımı uğruyor. Bugün bayram ya. Kızım kızım. Ay anne ya, ne oldu? Bugün bayram. Oley. Ee, gezmeye gitmeyeceksiniz. Neden? Parka falan kızlar ayrı, erkekler ayrı. Tamam. Hadi bakalım ben gidiyorum. Anne ne oldu kızım? Bayramını kutlayacağım. Teşekkürler. Bayramın kutlu olsun, elini öpeyim. Teşekkürler kızım. Ben de bir uyuyayım ya. Ya da biraz oturayım. Kızım abini çağır. Tamam annem. Ay ben de kalkayım ya. Yanına oturayım biraz, sizi dinledim. Ay, ben önce hazırlanayım. Abim zaten elbiseni giyip saçını yapıp bittim. Biraz makyaj yapayım. Ay bitiririm. Abimi de çağırayım. Abiciğim kalk. Ne oldu? Bugün bayram. Tamam anlıyoruz. Parka gitmeyecek misiniz? Tabii ki de biliyorum. Senden öncelikle biliyorum. Çık odamdan, elbisemi değiştireceğim. Tamam. Bittim. Sıcak değil mi? Hayır. Tamam gidelim. Çocuklar durun. Ne oldu? Bayramınızı yapacağım. Tamam. Bayram kutlu olsun babacığım. Teşekkürler oğlum. Dur ben gideyim. E, para vereyim. Al kızım. Teşekkürler babacığım. Al oğlum. Rica ederim. Ay dur dolabımıza koyalım. Hı hı. Yok yok harcayalım. Tamam. Gidelim. Sadece kuzenlerimiz biliyor.
Gel canım, çocukları çağıralım. Tamam. Oğlum hadi uyan bakalım. Ay, ne oldu baba ya? Hala uykulu, uykuluyum. Oğlum hadi giyin. Tamam baba, şimdi giyineceğim. Arkadaşlar bu arada sesim çok kötü geliyor çünkü.
Kalın. Çok kalın geliyor.
İnce ince.
Neden biliyor musunuz? Çünkü o gün sesim gitti. Ay, neyse başlayalım. O, oğlum hadi giyin. Tamam baba hadi giyiniyorum.
Gözlüğünü takacak mısın? Tabii ki de. Baba bir şey diyeceğim. Söyle. Bayramın kutlu olsun. Senin de bayramın kutlu olsun oğlum. E, harçlığınızı sonra vereceğim, tamam mı? Sen bilirsin baba. Benim harçlığa gereğim yok. Aferin oğluma. Ben gideyim kızımı çağırayım. Kızım. Kızım hadi uyan. Aa, uza, uyanmış. Kızım sen burada ne yapıyorsun? Hiç anne ya, hiç uyuyasım gelmedi. Tamam kızım, giyinecek misin? Evet. Biz kızlarla parka gideceğiz. Er- Yani erkekler de ayrı gidecek. Tamam kızım. Sen şey yap, tokanı falan da tak. Bu arada bayram kıyafetlerini çok beğendim. Teşekkür ederim anne. Bayramın kutlu olsun anne. Senin de bayramın kutlu olsun kızım. Hadi aşağı inin, gidin gezin. Saat bir, bire kadar falan gelmeyin, tamam mı? Biraz fazla gezin.
Çocuklar giyindiniz mi? Yok anne ya, biz bunlarla uyuduk. Ya çocuklar neden bunlarla uyuyorsunuz? Evet çocuklar neden bunlarla uyuyorsunuz? Ya of ya. Yani lütfen ya kızmayın, bugün bayram zaten, kıyafetlerimizi giyeceğiz. Tamam. Ee, bir de e, anne bayram kutlu olsun. Ee, baba elini öpeyim. Baba senin de bayramın kutlu olsun. Çocuklar vallahi çok da bayramımız kutlu olsun. Anne ben de senin bayramını yapayım. Anne bayramın kutlu olsun. Baba bayramın kutlu olsun. Ve çocuklar sonra paranızı veririm, tamam mı? Tamam anne. Ee, sonra paranızı verirsiniz. Gel bize biraz televizyon izleyelim. Evet. Haberleri izleyelim. Abicim hadi gel bize giyinelim. Ay evet ya, hadi abla. Giyinelim biz. Abi hadi giyinelim. Bu mu? Yok ya. Biz bayramda şunu almamış mıydık? Bak şunun ikisini. Şu. Evet abicim onu aldın. Bunu deneyeyim. Bunu deneyeyim. Yok ya şu daha güzel. Bayıldım ben buna. Belki bayramlığım bu da olabilir. Ben bunu ev için aldım. Yani ev için değil de dışarı gezmek. Yok ya şu. Evet şu şu. Bir de bir toka takalım. Of ya mezuniyetliğimiz buradaymış. Gözyaşlarım akıyor.
Of ya çok üzülüyorum. Evet ben de öyle. Neyse biz hazırlanalım. Arkadaşlarımı özledim ama maalesef ki yapacağımız bir şey yok. Şu çok güzel. Şu yok. Ya şu çok güzel. Ben bunu takacağım. Tamam abi biz çok güzel olduk. Evet. Şu elbisen çok güzel. Okey. Bir git. Hadi gidelim. Ya siz neden hiç banyoyu kapatmıyorsunuz? Aç aç. Of ya keşke şimdi havuza girebilseydim. Bunu açayım. Disco disco. Disco disco. <laughs> Neyse gidelim biz. Hadi görüşürüz.
Hadi kızlar içeri geçelim.
Evet, ben kendi paramla size şey yapacağım. Bir sürü eşyaları koyacağım. Dönme dolap falan.
Yok ya.
Evet, evet, evet çok iyi olur.
Sen bilirsin ama e, biz harçlığımızı alırsak bize koyarız size.
Yani bizim de paramız var. Evet. Dur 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 kart.
Tamam inşallah.
Kart yapalım.
Kaç ne alaka? Benim paramla olabilir.
Bence de.
Aa bak burada ne kadar güzel eşyalar var.
Bence de.
Hmm, burada patlamış mısır yok mu ya? Hadi içeri geçelim.
Keşke olsaydı. Çok güzel.
Aa bak patlamış mısır.
Ay, abi çok teşekkür ederim getirdiğiniz için.
Hı hı. Abi mi abla mı?
O abidir.
Bir şey diyeceğim.
Oraya koyulmuyor
Bir
Yok o
bence.
şey diyeceğim.
bardak değil mi?
Biz nereye mısırımızı koyacağız?
Vallahi çocuklar elle yiyeceksiniz. Şeyler bitti.
Oha, oha.
Kapılar.
Kaplar bitti mi ya?
Evet kap. Kaplarımız bitti. Aa bak kalmış üç tane.
İçecek.
Üç tane mi?
Evet.
Üç tane değil, o Coca-Cola'dır nedir?
Coca-Cola ne alaka?
Yok ya mısır işte.
Aa evet bak pop yazıyor.
Bence de mısır.
Doğru diyorum bak.
Evet gördük.
Tam biz mısırlarımızı bulalım.
Arkadaşlar siz de inşallah okumayı biliyorsunuz. <laughs> Pop yazıyordu.
Ne oldu? Bu neden çıkmıyor?
Ya
Ay sinirimi boz, yemin ederim.
de. Bu aslında böyle ama bizim şeyimiz olmadığı için biz mısır yemek istediğimiz için mısır koyacağız.
Patlayacağım burada.
Aa evet. Gerçekten de öyle.
Aa böyle yapsana.
Ya olmuyor.
Çıkmıyor.
Arkadaşlar gerçekten çıkmıyor.
Yemesek iyi olur.
Çıkmıyor.
Bence biz buradan hiçbir şey almayalım.
Aa bak ben buradan.
Yok yok yürü.
Tamam.
Burger alırım ya burger.
Tamam dur abla.
Alma.
Bence hiçbir şey almayalım.
Ne ya?
Of of.
Bu ne ya?
Aa, bak şuraya girelim.
Yok buna da boş ver. Siz hani boş ver diyordunuz ya.
Ay şurası çok güzel.
Üçümüz girelim.
Oh, oh my god arkadaşlar.
Tamam, herkes
Ben burada kalırım.
Ben tek burada kalırım.
herkes bir tane. Tamam. Hızlandır.
Allah.
Çok korkunç ama be.
Annem benim buraya girdiğimi öğrenirse gebertir.
Ben korkudan ölüyorum.
Arkadaşlar ellerimizi kaldırıyoruz.
Aa, ama benim nefesim kesildi.
Çok
Lütfen kesin.
Ay aşağı inseydik bari.
Evet.
Önce ben ineyim sonra siz inersiniz.
Baksana ben şiştim.
Ah, hadi bir dakika.
Ben önce inmeliyim. Senin sonra ben inerim.
Bir dakika.
Bassana.
İnin hadi. Bir daha hiç buraya girmeyelim.
Ben asla bilmem.
Dur, paramı kayıt etmedim.
Ya boş ver.
Boş ver, sonunda zaten hepsini ödüyoruz.
Evet.
Aa, evet.
İkinci kat.
İkinci kat.
Şimdi, şimdi bakalım nereye gideceğiz.
Geldik. Tam zamanında biliyorum ben nereye gireceğimi. Buraya.
Şuraya.
Evet.
Çok güzel.
Aa, burası hiç korkunç değil.
Ben girmedim.
<laughs> Ben açtım.
Çok güzel bu.
Ya keşke açmasaydın ya.
Evet. Burası hiç korkunç değil.
Bence de çok güzel.
Ee, siz öyle sanın.
Çok, çok güzel.
Ama çok
Sadece biraz mide bulandırıcı sanki.
çok çok az değil sanki de değil, çok mide bulandırıcı.
Bence de.
Midem bulandı. Hemen durdurun lütfen. Lütfen.
Ay.
Çıkın hemen.
Ay, ay, burası hepsi kirlendi. Ay.
Evet.
Ay iyi misin?
İyiyim ya, oradan çıkın bir in. İnin ya. Ay, iğrenç kokuyor.
Başka yere gidelim. Şuraya binmeyelim.
Çok kötü, çok kötü.
Ben bura, ben buradan çok korkuyorum. Ben asla binemem.
Ben bineceğim, ben bineceğim. Ama midem bulanıyor.
Ben bilmeyeceğim. Bilmeyeceğim.
Bin.
Tamam sen bin.
Ya binin. No. Ya ben bu arkadaşın yanına girmeyeceğim. Siktir git.
Ay, ay bilmiyor ama ben bilmeyeceğim.
Bin artık bu.
Arkadaşlar çok hızlı.
Bin bin. Bineceğim.
Bu da çok yavaş.
Çok yavaştırdım.
Ben asla binemem.
Ya durdurun ya, bebek gibi.
Kalk geç.
Ben yiyecektim zaten.
Bence de.
Dur.
İnsanlara zaman e, harcıyorsunuz.
Geleyim.
Yani harcamıyorsunuz.
Yani zamanımız gidiyor.
Evet.
Evet.
Acaba şimdi erkekler ne
Ha,
Burası çok güzel.
yapıyor?
kaydırak. Ben önce ineceğim.
Acaba şimdi erkekler ne yapıyor?
Evet.
Maç izlemeye falan gitmişlerdi. Kızlar hadi eve gidelim yeter.
Bence de üçüncü katı boş ver çünkü çok geç oldu. Hala erkekleri de bekleyeceğiz.
Evet.
Tamam şu parayı
Maçtan gelene kadar.
Hala evet ben
şu parayı da buraya bırakalım. Zaten gelip şey yaparlar.
zaten orada para alınıyor. Şaka şaka.
Ben
Orada oyuncak alınıyor sonra da para alınıyor. Koysana oraya.
tamam buraya koyalım.
Tamam. Başkaları almaz mı?
Yok.
Yok ya, bence o para yeridir.
Bence de.
Değil ama değil.
Sanmıyorum.
Neyse hadi bence eve gidelim yeter. Çok
Bence
Bence de
fazla gittik.
de.
evet.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu an saat on bir. on bir dört geçiyor.
Evet arkadaşlar kapatmalıyız.
Yok.
Yo şimdi kapatmayacağım. Bütün videoyu bitirdikten sonra kapatırız. Neyse devam ediyorum. Dondurmacı.
Dondurmacı.
Ay hadi gelin dondurma alalım.
Tamam benim benim paramla.
Evet bence de.
Tamam senin paranla. Sonra bize sana alırız tamam mı? Üzül.
Yok ben istemem.
Yok, bu borç olsun, ben sana sonra veririm. Param.
Yok yok.
Abi e, üç tane dondurma alabilir miyiz?
Ya var var. Üç tane e, unutmayın. Hemen veriyorum çocuklar.
Teşekkürler abim.
Evet abicim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi benimki biraz çok şey, şey hepsinden kat benimkine.
Yok artık kat yok ki. Çok.
Hepsinden koy.
Abi dondurmaların tadı güzel mi?
Yani çok güzel çocuklar. İnanılmaz güzel.
Yeriz artık.
Ya sen bana kedi mi?
Yok çocuğum pardon. Gözlerim yanlış görüyor.
Bence de gözlerini yanlış görüyor. Abi çok teşekkür ederim.
Afiyet.
Bu parka çok kişi ama gelmiyorlar.
Param.
Neden?
Bilmiyoruz.
Belki güzel olmadığı için gelebilir mi? Olabilir mi?
Bilmiyorum.
Kim bilir şimdi kızlar ne yapıyordur?
Evet ya, eve dönmüşler midir?
Bence dönmemişlerdir.
Anne, anne, benim annem dedi bire kadar tek yapın.
E, saat şimdi kaç ki? Benim saatim yok.
Aa,
Evde unuttum.
Gelin hadi simitleri alıp yüzelim. Ama umarım yere düşmeyiz.
<laughs> Eve mi? Aa, simitlerle eve gidelim. Ben evimizin yolunu biliyorum.
Nasıl gideceğiz?
Şaka şaka. Şaka.
Umarım düşmeyiz.
umarım düşmeyiz.
Sallamayın sallamayın düşersiniz.
Ya yeter yeter çıkmayalım. Çıkalım.
Yok yok çıkmayalım.
Abi bir tane bundan alabilir miyiz?
Alabilirsiniz.
Yok abi ya, ben almayacağım.
Teşekkürler.
Tamam ben alacağım.
Hmm.
Yok yok ben alacağım.
Bitti.
E bitti.
Of!
Önceden alsaydım.
Hadi gel gidelim. Şuraya gelsenize.
Aa. <laughs> Tete var yine.
Tatrevali. Tatrevali ne?
Bak çok güzel.
Aa!
Aa ben niye yukarıdayım?
Sence? <laughs> Canım istedi diye yukarıdasın.
Ne ya?
Ay çık bence çocuk oyuncağı.
E sen niye girdin?
E tamam çıkacağım.
Öf, bu ne ya?
Ev gidelim ya. Nefesim tutuldu.
Hadi gelin. Bir şey diyeceğim. Şimdi şakacıktan sen köpeksin, sen de atsın, tamam mı?
Aa, sen nesin?
Sen, sen bütün hayvansın.
Ben kediyim. Ben kediyim. Hadi.
Um,
Bak şimdi size engel yapacağım, tamam mı?
neden?
Ben biraz oturayım.
Evet engel olduğu için.
Şimdi bu... Aa bak engel dedim, sen engelli çıktın.
Sanırım o kendisi engelli.
O da doğru.
Bak engel çıktım, engelli çıktım.
Lütfen çocuk, lütfen boş konuşmayın. Ne diyorsun?
Hadi atla köpek yarışıyor. Bir dakika, at buradan atlasın, köpek de buradan atlasın.
Aa, ben güçlüyüm.
Yok bir de atlasaydınız.
Au,
Tamam bu kadar şaka yaptılar. Hadi gidin.
au, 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 au.
Tamam tamam şaka yaptım. Canım kuzenlerim ya.
Geldim.
Öf, ya hadi ya eve gidelim.
Aa, dur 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 dur. Dur arkaya gidelim biraz. Dur dur dur. Şapka birincisi benim.
Kimin tuvaleti geliyor?
Benim yok.
Benim benim çok geliyor.
Bak burada burada gelin gelin.
Senin tuvaletin mi geliyor? Al kedi, kedileri tuvalet yaptığı yere git.
Ya yok ya, gerçek söylüyorum ha, sıçmam geliyor.
Da git evinde sıç. Neyse hadi eve gidelim.
Of ya.
Hepimizin ailesi burada.
Evet. Ecelerin şeyini.
Evet bakın botları burada.
Az ayakkabıları burada.
Bot.
Hadi gelin içeri.
Ee, botları burada.
He, ben konuşmayı bilmediğim için bot dedim.
Ben neden görmüyorum? Ya.
Bayramın kutlu olsun teyze.
Aa. Bayramı kutlu olsun teyze. Hepinizin bayramı kutlu olsun çocuklar.
Bayramın te bayramın kutlu olsun teyze.
Bayram, sizin de bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Sizin de çocuklar iyi bayramlar e, yapın. <laughs> İyi bayramlar kutlayın.
Yani bayramınız kutlu olsun.
Eh.
Yarım saattir bunu demek.
Sıçtık.
Tamam bak lavabo yukarıda.
Hani sen dedi benim bir e, şeyim geldi. Lavabom.
Evet.
Tamam git yukarıda lan.
Şaka yaptım lan. Lan şaka yaptım.
Lan deme.
Lan beni tek yalnız burada bıraktılar lan.
Çocuklar hadi gel buraya. Yani kalk.
Biz burada kalalım.
Vallahi benim canım çok şeker çekti.
Al gel otur.
Ama maalesef evde yiyeceğim.
Evet. Ya şeker getirmeyecek misiniz?
Getireceğiz tabii ki de. Osurma. Hemen şekerlerinizi getirip gelin. Şekerlerinizi getirdim.
Ay teşekkürler abla da bu şey nerede, ses nedir?
Ya ay.
Ne sesi çocuklar ya, ben bir şey.
Klima sesi geliyor.
Evet, çok serin bir hava geliyor.
Evet aa.
Bilmiyorum ki, herhalde bizim üst komşu falan.
Ya.
Üst komşu hani sizinkidir.
Yo, bizim altımızda da birileri var.
Altınızda.
Çocuklar ister misiniz?
Yok, ben istemem. E, dişlerim ağrıyor. Yeni dişçiye gittim dün.
Tamam, sen bilirsin. Almayan var mı?
Yok.
Yok. Ve arkadaşlar bir tane daha videomuzun sonuna geldik. E, videomuzu...
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bu arada arkadaşlar bir şey diyecektim ama unuttum. Neyse görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.